Geldik Ecre? Oyuncakçıya.
Bardakçıya geldik.
Evet. Ecre bugün kendine bir oyuncak seçecek değil mi Ecre?
Evet.
Evet. Ne seçeceksin Ecre?
Güzel
Çok güzel Barbie'ler var bak.
Aa!
Ha, şu şeyler onlardan değil bu değil mi? Suda renk değiştiren Barbie.
Geldi. Bunun adı ne?
Çok güzel. Bu Baby Alive annem. Cry Babies değil bu.
Anne bak.
Ya bak burada Cry Babies.
Bak. Sesinin bir tane bebek olanı.
Bak şu hangisiydi Ecre?
Bu da
Pembe kıyafetli vardı ya çizgi filminde bir tane.
evet, o da Bruni.
Neydi?
Bruni.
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 Çok güzel. Evet.
Bu da Kone, bu da Lulu.
Aa, hepsinin ismini biliyorsun kız. Colin, Lulu.
Bunların ismini bilmiyorum.
Neler var burada? Cry Babies'ler var, arabalar var.
O Crybaby değil Cemre.
Cry Babies'e benziyor ama tam Cry Babies değil.
Kazan.
O sihirli kazan. Oo, kocaman. Sihirli kazan.
Babuş.
Hem neydi bu?
Emre
Magic Mixes kazan.
Kazanı.
Lol bebekler var. Ecre. Koca ayı Maşa. Sen ne almak istiyorsun Ecre? Karar verdin mi ne almak istediğine?
Bakın. Yumuşak değil.
Yumuşak bebe bu ne? Aa, ne kadar yumuşacık bu. Silikondan.
Tek
Silikon bebek anneciğim o. Cici Bello'ymuş o. Cici Bello.
ama tek kafaları sert.
Evet. Burada değişik değişik bir sürü oyuncak var. Nasıl karar vereceksin Ecre? Bu kadar oyuncağın arasında ne almaya nasıl karar vereceksin? Evet. Aa, burada büyük evler var. Oyun evleri var. Ne yapacağım bunu alıp? He? Makyaj. Bununla Cemre'ye makyaj yaparsın Ecre. Cemre'ye makyaj yaparız bununla. <laughs> Şu evler de çok güzel.
Onun şekerbesi de var.
Aa, büyüğü de varmış o makyaj setinin. Cemre makyaj seti alalım sana, makyaj yaparız. <laughs> Alalım mı?
Alalım.
Cemre hepsini alalım der zaten.
Çileği mi? Şeker büyüğünü mü?
Gezelim biraz sonra karar verelim. Burada puzzle'lar var. Burada küçük bebekler için kitaplar, oyuncaklar var. Mina bunu istemiş.
<laughs> Makyaj, çocuklar için makyaj. Nasıl bir şey acaba bu? Cemre Mina, Cemre Mina, sana bununla makyaj denemesi yaparız. Olur mu?
Allah.
<laughs> Çileklisini alalım mı?
Çok soldan.
Çileklisini alıyor muyuz?
Evet.
Alıyor muyuz?
Ayol.
Alıyormuşuz. Çileklisi daha güzel. Hem çantaya falan da sığar bir yere giderken. Daha gel bakacağız daha. Cici Bello. Ama bir gezelim, hepsine bakalım, sonra aklın kalır.
Çok iyi.
Evet, bakalım hepsine.
Aa, burada çok.
Bakayım anneciğim. Aa, nereden buldun bu kitabı?
Orada.
Aa, şeye benziyor kız. Ters yüzdeki kıza benziyor Ece, değil mi?
Güzel değil. Ters yüz değil bu.
Değil, evet, ama oradaki kıza benziyor.
Evet.
Evet, ona benziyor. Sırayla gidelim. Bak oradan devam ediyoruz. Cemre. Cemreciğim. Tamam aşkım, alacağız. Bir tane seçme hakkımız var dedik ya.
Alacağım.
Bakayım ne o? Göster bir bana. Baby Alive, tamam. Bir gezelim, en son karar vereceğiz, tamam mı?
Hayır, bunu kucağımda tutacağım be.
Ecroşkom gel.
Kucağımda.
Kucağında tutacak.
Bu nasıl bir şey, bak bakayım.
Bak burada mini Barbie evleri için de şeyler var.
Oraya baktım ben.
Baktın mı, beğenmedin mi?
Ecre Yuma.
Diyoruz neler var. Bak burada, aa, burada senin istediğin bardaklardan var Ecre. Ay ne kadar ağırmış bunun. İçine hiçbir şey koymadan bile ağır.
Baby Ali Ece. Bunun adı Baby Ali.
Kar küreleri. Evet. Baby Ali mi onun adı?
Evet. Baby Ali'ni.
Seçtin. Bakayım.
Şunu seç.
Onu bıraktın, bunu mu seçtin?
Evet.
İçinde stickerları mı var içinde?
Düştürme.
Göster bakayım, stickerları mı var içinde? Ha, içinde stickerları varmış. Bunda 3 renk boyama, 4 renk boyama yaparız Ecre. En güzel kim boyayacak yaparız, olur mu? Çok güzel şeyler varmış ama karar vermek zor.
Buraya baktım.
Bir sürü oyuncak var, nasıl karar veremedin? Gel hadi bir tanesine karar ver. Bak Cemre karar verdi, aldı.
Bunu alacağım.
Çok güzel anneciğim senin aldığın Baby Aliv'in.
Evet.
Bakayım, pembe saçlı.
Evet.
Çok tatlıymış ya. Ablan karar veremiyor. Bir sürü oyuncak var ama hiçbirine karar veremiyor hanımefendi.
Paketi çıktı bunu.
Aa, bu ne, squishy?
Evet.
<laughs> Sütlü squishy. Ay çok güzelmiş Ecre bu.
Bunu karar verdim.
Bunu mu alacaksın?
Evet.
Ya daha güzel bir şey al bence ya. Sonra alırız squishy. Daha güzel bir şey alsana Cemre gibi.
Evet.
Evet.
Bebeklerden olsun. Bunlardan. Aa bak şuna bak.
Değil mi? Bir sürü oyuncaklar var burada.
Bunu Ece alsa.
Gitmiş ufacık bir tane su kişi beğeniyor ya.
Ece bunu alsa.
Evet.
Şunlardan alsa.
Bunlardan alsın değil mi? Bak içinde bunlardan böyle yumuşak hayvan çıkıyor galiba.
Evet. Evet. Bu ne?
Çok tatlı. Burada da var bebekler, Barbie'ler.
Hiç olanmış.
Ne olanmış anneciğim?
Böyle gördüm.
Anneciğim bence sen oyuncaklara bak.
Karar vermedim.
Nasıl bir oyuncak istiyorsun sen?
Artık olanlar.
Onu seç önce. Nasıl bir oyuncak istiyorsun onu seç.
Karar veremiyorum.
Karar veremiyorsun. Bakayım.
Kendisi küçük ama kendisi kaybolur.
Ne aldın bakayım Ecre, göster bakayım ne aldın.
Hello Kitty.
Bakın. Ecre kocaman bir Hello Kitty aldı. Çok tatlı.
Ama el.
Evet.
Evet.
Cry Babies varmış bir de. Tamam evet, aldıysak artık ödemeye gidelim.
Göstereyim mi?
Getirin gösterin bakalım oyuncaklarınızı. Neler almışsınız.
Ay.
Cemre sen de göster.
Ben kalbimi aldım ve Hello Kitty.
Hello Kitty. Sen de göster oyuncağını gel.
Anne.
Çok tatlı Ecre bu.
Yumuşacık.
Evet yumuşacık.
Peluş.
Uyku arkadaşın olur bu senin.
Evet.
<laughs> Hadi Cemre. Sen de göster. Sen de göster anneciğim. Cemre de Baby Alive aldı kendine. Pembe saçlı mavili. Bu çok tatlı.
Ay.
Bir sürü oyuncak aldılar. Ve artık eve gidiyoruz. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.